Aslında tabii e, efendim halihazırda yaşanmakta olan e, olaylar, gelişmeler benim şahsi görüşüm bir senaryodur.
Senaryo.
Burada e, diyelim ki tiyatro sahnesinde e, devamlı e, arada e, aktlar ve şeyler değişiyor ve, ve siz de her sahnede e, ondan sonra yeni gelişmelerle bu, bu nasıl bitecektir sonuçta diye merakla bunu izliyorsunuz. Ama e, genellikle bildiğiniz gibi eskiden filmler falan e, hep sonunda happy end dedikleri e, mutlu sonla biterdi. Şimdi efendim burada e, çok net ve açık olmak lazım. Rusya'nın haklı olduğu konular da var. Amerika Birleşik Devletleri e, yönünden bakıldığı zaman aslında e, Polonya'nın tutumu dahil haksız olan konular da var. Ve Türkiye araya girdi diye bu konuların bir şekilde doğrudan doğruya anında çözümlenip de bir sonuca varabilme şans ve ihtimali de yok. Bu, burada karşılıklı beyanlarla da işi tırmandırıyor gibi gözüküp ama netice itibariyle belirli bir seviyede dondurup tutmak politikası güdülüyor diye de ben şahsen düşünmekteyim. Şöyle basit bir şey. Evvela bir hatırlatmayla başlayayım. Rusya bir açıklama yaptı. Polonya'yı dedi, biz dedi ihya ettik, e, toprak da verdik vesaire. Bu doğrudan doğruya yanlış efendim. Netice itibariyle bin dokuz yüz otuz sekizde Almanlarla Polonya'nın başına dert olan Sovyetler Birliği'ydi. Ondan sonraki aşamalarda gene fevkalade önemlidir. Savaş sonrası dönemde e, itilmiştir Polonya. Yani Almanya'dan toprak almıştır. Ondan sonra e, Rusya'ya da toprak vermiştir doğuda. Yani Polonya bir İkinci Dünya Savaşı öncesine göre Sovyetler Birliği lehine toprak vermek suretiyle Batı'ya mübadele oldu. Ee, bir şekilde çok önem verdiği Rusların da e, pilotları vardı burada. E, dolayısıyla Azovcuları e, e, Ukrayna'ya verme hususunda başlangıçtaki mutabakatın ötesinde onlara e, teslim etmek hususunda karar verirken aynı zamanda kendisi de çok önem verdiği pilotlarını geri almıştır. Ama bu böyle bir takas şeklinde e, ortaya konulmamış ve e, Azov meselesi e, bir dezenformasyon olarak da değerlendirilebilir şeklinde ifadeler var. Yani başka bir deyişle bizatihi ve New York Times'tan da orta galat olan bir haberde e, bunun da sadece hani biz devreye girdik onu yaptık ama bizim buradaki devreye girişimiz her iki tarafında işini görmüştür şeklinde. Üçüncü husus şu söylemek istediğim. Bakın çok ilginç bir şekilde mesele sadece burada bir Polonya veya bir Beyaz Rusya vesaire sorununun ötesine taşmış bulunuyor dünya çapında baktığınızda. Nijer'de ayaklanma oldu. E, biliyorsunuz orada Rus bayraklarıyla ve Fransa'yı da baştan aşağı zemmedecek şekilde sokaklara döküldü. Halkı yürümeye başladı.
Yani başka bir ifadeyle burada net bir biçimde görülüyor ki Rusya Çin'le birlikte Afrika'da da ayrıca bir politik açıdan da e, taarruza geçmiş bulunmaktadır. Aynı şeyi Suriye veya Orta Doğu cephesinde de görmekteyiz haberim. Yani orada da Amerika ile de Rusya arasında bugüne kadar birbirlerinin ayağına basmamak hususunda büyük bir dikkat sarf etme konusunda bir mutabakatları vardı, zımni mutabakat. Ama burada da geride bırakmakta olduğumuza dair işaretler ortaya çıkmaya başladı. Şimdi Rusya, bundan sonra bir hatırlatma daha yapayım. Tahıl meselesini çözmek için Hazar üzerinden e, İran'ı da kullanmak suretiyle Uzak Doğu'ya bu tahılı ulaştırmak için e, bir e, proje geliştirmekte. Ve bu projenin geliştirilmesi hususu da öyle çok uzun olmayan e, bir gelecekte hayat bulabilecektir şeklinde beklentiler de var. Yani diğer bir deyişle Karadeniz'de ortaya çıkmış olan duruma da bakarak ve kendisinin tatmin edilmediği hususunda ortaya koyduğu inançla birlikte düşünüldüğünde Rusya'nın alternatif bir çözüm bulunabilir mi diye yola çıkmakta olduğunu da bu vesileyle görmek lazım. Bu da ayrıca bir konu. Bunun ötesinde yine de Putin'in ortaya koyduğu politika ile ilgili çok net bir durum var. O da şu, her halükarda biliyorsunuz doğalgaz ihracı yönünde şu anda Avrupa Birliği'ni de bu manada hedef alarak, yani onlarla işbirliği yapabilme ihtimalini de düşünerek Türkiye üzerinden doğalgazı bir pazarlık merkezi haline dönüştürerek ihraç etme konusunda adım atıyor. Yani başka bir deyişle eskiden Türkiye'de depolama, bu depolandıktan, depolandıktan sonra Avrupa'ya bu doğalgazın ihracı yönünde bir tutumu vardı, bir düşüncesi vardı Rusya'nın, Putin'in. Ama bundan şimdi feragat etmek suretiyle burada e, pazarlık usulüyle oradan e, e, satış cihetine gitmek gibi bir e, tutuma giriyor. Bu da esas itibariyle Türkiye'ye gönderilmiş olan doğalgazın iki boru hattıyla geliyor. İkinci boru hattından gelenin dört milyar metreküplük bir fazlası var. Bu fazlayı da bu pazarlık yoluyla Avrupa'ya pazarlayabileceği hususunda bir açılım içine de giriyor. Yani e, ne tarafından bakarsanız bakın e, aslında burada e, silahların konuştuğu değil, e, doğrudan doğruya siyasetin ve bunun zaman kazanmak suretiyle yakın gelecekte başka boyutlara taşınması ihtimalinin e, güçlenebileceği bir noktada gelinmekte olduğunu gösteren emarelerdir. İşte bunun ötesinde iki tane daha hususu hatırlatmak istiyorum. Bunlar da çok önemli. Bir tanesi, Efendim, Zelenski devamlı mühimmatım bitti, silahım eksildi ve beni ila nihayet de destekleyeceksiniz diyor. E, bunu yapabilecek kabiliyet acaba var mıdır? Onu da çok iyi düşünmek lazım. Amerikan Kongresi'nde bildiğiniz gibi e, Biden'ın bu konuda biraz fazla ileri gitmeye başladığı ve bir kontrol altına alınabilmesinin e, ihtiyaç olarak ortaya çıkmaya başladığı konuşuluyor. Buna, buna da başladılar. Yani nereye kadar durmadan vereceğiz ama bu netice itibariyle bizi nereye götürür, parasıyla da her şeyle de bu belli değil diyor.
Peki. Peki.
Efendim, fevkalade net bir hatırlatma yapayım önce. Hatırlatmayla gene başlayayım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta Macaristan Parlamentosu e, İsveç'in girişini reddetti diye bir e, gazetelerde okuduk. E, bunun daha sonra teyidi veya zemmedilmesi hususunda bir adım görmedim bir yerde ama e, anladığım kadarıyla e, mesele sadece Türkiye'den ibaret değil. E, Macaristan'ın da bu manada bir adım atmış olması ihtimali güçlü. Şimdi e, burada benim şahsi kanaatim, bütün bu anlattıklarımın da ışığında söylüyorum bunu. E, efendim burada kimse savaşamaz. Böyle bir yere gidebilmesi, bir üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması vesaire bu mümkün değil. Bu arada e, gene iki husus var demiştim biraz evvel, onu, onu da hatırlatayım, o da çok önemli. Gene sözcüsü Rusların net bir açıklama yaptı. Eğer biz bu savaşı kaybetme noktasına gelebileceğimiz bir durum ortaya çıkmış ise, çıkabilir ise o takdirde nükleer silah kullanmaktan kesinlikle kaçınmayacağız dedi. Yani bu da bir açıklama olarak Rusya'dan geldi. Kullanmayabilir mi? Kullanabilir mi? Efendim hiç kimse nükleer silah kullanamaz. Hiç kimse Polonya başta olmak üzere arkasında ne kadar bir desteği olup olmadığını dahi doğru dürüst bilmeden yola çıkıp bu maceraya giremez.
Kullanamaz.
Daha ileri gidelim. Bugün Almanya üç yüz milyar e, e, euro e, silahlanma ve e, e, silahlı kuvvetleri yeniden güçlendirme hususunda ilk adımları attı. Fransa kaynıyor vesaire. Bütün bunlarla birlikte bakıldığında Avrupa Birliği içinde de bir e, birliktelik içinde hareket edildiğini gösteren bir şey yoktur. Polonya oldum olası Avrupa Birliği içinde de orada da çok görev yaptığım için hep bununla karşılaşmışımdır. Rusya'ya karşı Ukrayna'yı bir paravana olarak kullanma politikası gütmüştür hep. Yani Rusya'nın doğrudan kendisine müdahale edemeyeceği bir noktada kalmayı tercih etmiştir. Yoksa Rusya ile Polonya'nın başa çıkabilmek veya kendini yeniden riske atabilmek gibi bir tasavvurun olabileceğini düşünemiyorum.
Mümkün değil diyorsunuz. Peki.
Ama bu arada yine çok önemli bir şey var. Putin'in yaptığı açıklamaya bakalım. Diyor ki NATO'ya giremezsin ama Avrupa Birliği konusunu ey Ukrayna düşünebiliriz. Yani başka bir ifadeyle E, her iki tarafta bir çözümü veya da bir yumuşamayı artık e, düşünmeye başladıklarını gösteren ama bu noktaya gidebilmek için de karşı tarafa çok sanki kararlıymış, çok güçlüymüş, mutlaka sonuna kadar da o işi yapabilirmiş şeklinde bir gösteri içine giren bir tutum izliyorlar. Bunu sonuna kadar götüremezler. Her ikisinin de bunu yapabilme şansı yok.
Peki.
Bu arada Rusya'yı da vurmaya başladılar, unutmayın. dört yüz elli kilometre menzilli e, dronlarla gidip e, dolayısıyla da yani Rusya artık e, kendi yönünden de e, vurulabilir bir ülke olduğu da ortaya çıkmaya başladı.
Tabii.
O da cevap veriyor. Bunlar mevzii kalır. Bir uluslararası planda çok üst düzeye çıkacağını ben şahsen düşünmem. Ha şimdi burada Türkiye, Putin'in de bizle ilişkisi, efendim netice itibariyle e, görüşülecek pek çok şey var. Bunların başında da benim şahsi görüşüm Karadeniz'in geleceği var efendim.